Niye kesildi lan? Abi manzaraya bak.
Yeter artık bu da fazla, bizi tanımazlar.
Tamam abi, paspasında sıkıntı yok. Dur. Bir dakika abi, bir dakika dur. Yavaş abi, yavaş yavaş abi. Hadi 1, 2, 3. Hadi bir daha. Bir şey yok abi ya.
Paspası attı buraya.
İşte paspas çıktı herhalde altında.
Çıktı çıktı.
Paspas çıktı. Sadece o şey yaptı. Oğlum bu badana şey yapmıyor.
Dönmüyor ya. Abi. Sen tekeri şöyle çevirsene şu tarafa doğru.
Paspas altında mı?
Yok kaydı o. Öne çıktı.
Abi de öyle düz deneyelim.
Öne gitti öne.
Sen komple kır abi.
Kalktı, koysana paspas altına.
Böyle düz deneyelim bir de ya.
Düz düz değil, düz değil abi.
Hadi bir daha.
Koysana önceden.
Dur abi bir dakika.
Bak bir dakika.
Tamam, paspasla bir işimiz yok. Bir dakika abi. Dur abi bir dakika.
Sen böyle. Tamam düz bir dene.
Sen şöyle bir kır tekeri yukarı doğru. Yukarı doğru abi şöyle.
Ama öyle kırma olmaz ki öyle.
Bu tarafa doğru.
Burada iyice götürüyorum. Bak iyice buraya gelir.
Abi altı yerde şu an.
Olmaz. Dümdüz çekmesi lazım.
Hadi.
Sen dümdüz çek dur.
Yap.
Tamam. Düz düz yap. Düz.
Nasıl yapacağız abi?
Direkt. Gene.
Geri geri doğru mu?
Aha.
Fark etmez, isterseniz buradan gidelim.
Hangisi?
Yok. Ha bilmiyorum. Bir tane daha yol vardı ya jandarmanın Arap yukarı doğru gitti. O mu bu mu bilmiyorum. İkisinden biri dik. Hangisi dik bilmiyorum. Bence düz gidelim, suyumuzu da alak. <laughs> Abi İstanbul'un karı. Bu yalancı ayrılık. Bro Allah'ını seversen şu buzların güzelliğine bak. Ben köyde bile bu kadar lezzetli bir su içmedim. Müthiş. Serdar! Gördün mü, ses yayılmadı. Kardan dolayı. Serdar! Oh, su var ya demir gibi. Bismillah.
Bir tehlikesi var oğlum.
Şimdi orası şey ya.
Neden büyük be?
Ha.
Denizinden geçelim yaşam tarzı. Deniz orası niye şey lan? Baksana böyle bir. Tuhaf olmuş. Ama siz benim arkamdan kayarsanız İttirsene bro.
Git bakayım.
Oo, yemin ederim. Abi bir şey diyeyim mi? Mükemmel ha. Oğlum. Bence naylonlar alın. Bro müthiş kayacağız amcaoğlu. Oğlum bu ne? Woo. Oğlum. Oo. Neredeyse bele geliyor. Nasıl ama sessizlik? Efsane, gel. Buz gibi. Sen de yat amcaoğlu. Helal. Şey şu ne?
Ha? Buraya mı? Yatıyorum bir daha. Bak kayama olmasın. <laughs> Aynen.
Kaya olsa boyun yamuk.
Ha.
Ağlayan kayalara gelme.
Aynen. Burada mı yakalım, kayaların üstünde mi?
Burada mı yakalım?
Burada kayaların üstünde mi yakalım?
Orası daha iyi değil mi?
Tamam.
Hemen ikna oldun. <laughs>
Abi kayanın güzelliğine bak ya.
Aha. Oğlum buradan lambur lumbur aşağı gideriz ha.
Ha?
Alın çıkacağız buradan.
Bence şey yapalım amcaoğlu. Ateşimizi falan burada yakalım. En son şey yaparız.
Şey gözükmüyor, bir şey gözükmüyor ki.
Çay içerken.
Patinaj verdi.
Ama dur şey yapalım. Biraz odun modun toplayalım, öyle çıkalım. Kurulardan. Çantalarımızı bırakalım oraya. Devam et bro. Buzlara bak ya, mükemmel.
Burada hiçbir şey yok.
Elim ayağım dondu lan. Ya şu büyük bir kara var, alalım bunu.
He?
Büyük bir kara var ya, alalım bunu.
Lan bu da büyük.
Lan çok güzel lan, kuru.
Bak. Lan gel, bu daha büyük gel.
Güzel çıkıyor he.
Tabii lan. Oğlum tutunacak bir yer yok ki.
Abo. Ha. Heh kalk, tamam bu kadar işte.
Ha? Lan kar zaten, gel burayı tut, gel burayı tut.
Dur dur, çıkma çıkma çıkma. Oğlum çıkma dur. Arada dur.
Ne yaptın hazır gazımızı almış.
Transfer yapacağız. Al.
Ver bunu.
Al.
Ulan fırlatırsın onu ya.
Al. Bunu fırlatmasın da. <laughs> Benim
Oğlum.
Şerefsiz.
Bırak lan.
Niye atıyorsun? Haysiyetsiz.
Abi
<laughs> Fırlatmasın diye ben. <laughs> Abi bunlar kırılacak mı? Kırılacak.
Lan içinde amfi var, şey var.
Allah'tan yumurta mumurta yok. Ha.
<laughs> Amfi.
Bunu fırlat.
Dur. Ver bana, ver bana, ver bana.
Lan bir tanesi gözümüz o imkansız yere attın lan sen.
Heh, tamam. Alırım onu.
Nasıl alacağız onu?
Evet, bug'lı yere attı.
Heh. Onların her tanesi lazım olur. Düzgün at, evet.
At bro, ver bro.
Tamam, çok güzel, evet.
Ben çıktım.
Al. Vücudunu önüne ver. Tut.
Dur bir dakika.
Ele bak anasını satayım şuna bak.
Dur. Bir.
Tutabiliyor musun?
Bir dakika. 1, 2, 3. Tamamdır. İyi, Allah'tan seni çekmedim aşağı. Huu! Abi elim buz.
Görüntü nasıl?
Aa.
Görüntü iyi mi?
Abi iyi ne kelime ya. İyi de kelime mi?
Şu kırmızı ışık var ya, 10 numara.
Üf. Senin kamera da iyiymiş ha. İş yapar. Bulutlar bulutlar baksana.
Ama WhatsApp'tan atınca sıkıntı oluyor.
Efsane. Şeyden atarsın ya. Bro bir şey biliyor program.
Gmail'den at.
He, Gmail'den falan at. Abi bizim hemen ateş yakmamız lazım. Bak şuraya gitme. Oraya gitme. Orada su vardır. Orada su vardır. Oraya gitme. Aa.
Yönetmen, senarist, kameraman.
Bro çantaları ver bana şimdi amcaoğlu. Heh, tamam. Dur bro sen tutunuyorsun biraz. Bir ateşimizi yakalım da.
Neyse kayarak ineriz aşağıya. Şuradan da ısıtır.
Evet,
Ki bir şey alsaydık yani.
dur bakayım.
Kır kardeşim.
Dur bir dakika.
Yani yanmamış bölgesinden tut ya. Ha onu da yap.
Allah'ım sen utandırma. Hayır hayır hayır.
Akıllılık etmişiz, odun getirmişiz.
Sero dur. At onu kenara. Ha, aynen.
Elini ısıt ya.
Tut oradan sen.
Sen bir elini ısıt da.
Dur dur. Çayı koyalım. Çayı koymamız lazım.
Tut.
Dur.
Acelemiz yok. Gözümüze girecek. Dur.
Amcaoğlu ateş bitmesin.
Ateş bitmez.
Ver demliği tak şuradan. Dur. Bekle şimdi.
Oo.
Dur. Takamıyoruz. Dur. Serdar bunu bir kırsan amcaoğlu. Taş ya orası zemin.
Nasıl kırayım oğlum?
Şöyle şöyle ters çevir, ters çevir, ters çevir. Ters çevir. Heh, ayağınla vurur oraya.
Vurayım mı?
Vurur, ha, vurur. Çıkıntılara, çıkıntılara. Şu çıkıntılara var ya, demliği atmak için ayağınla vur şöyle.
Yok hayır.
Al bro.
Serdar.
Ameliyat mı yapayım?
Tak. Dur bekle. Suyu ne kadar koydun Burak?
Yarım.
Kaldır kapağı açsana bir amcaoğlu. Bakayım.
O nasıl bir donmadı lan? Allah Allah.
Pijamam yanıyor dur.
<laughs>
Tamam. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tak şunu. Dur kapağını kapatsana amcaoğlu. Tamam. Tamam ver onu bana. Tamam. Tamam ver onu bana.
Dur dökülecek dökülecek. Oğlum dengede
Dengede koy. Dur.
Oğlum erirse o dükü tutar.
Bu böyle olmayacak herhalde.
Flashla, flashla.
Arkadaşlar bu güzel günü yaşattığınız için çok teşekkürler. Mükemmel bir gündü.
Çay içince ısınırız ya. Dur odunlara bassana üzerine. Dur yavaşça bas ama demliğe gelmeden.
Dur. Tut beni. Evet.
Dur. Yavaş.
Buran yapıyorsun bu sporu ha.
Ya tek dokunuş.
Buran güneşi arkana aldığın için suratın gözükmüyor. <laughs>
Yarak.
Vallahi. Güzel damca oluyor ya. Biraz yorulduk, üşüdük. Dur, acele etme bir dakika. Yani şuraya gelip sigaraya bile içmek gerçekten çok keyifli. Buradan mı gidelim, aradan mı gidelim? Hangisi kısa? Uf, aradan gidelim. Gitmişler mi oradan? Ayak izi var mı? Tamam o zaman. Öyle yani amcaoğlu. Hadi gidelim. <laughs>
Ya
Abi adam gerçek bir yönetmen. Bütün şartlara rağmen.